Tamam ben de arkadan çıkartıyorum ama güzergah dışı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir cuma günü toplandık. Çok değerli abilerimiz, arkadaşlarımız geldiler. Şuradan şöyle bir önce bir tanıtım yapalım. Sebahattin Adali. Mustafa abimiz, Mustafa abimiz, Gökhan, Samet'ciğim, Mete Baba.
Merhaba.
Merhaba. Hüseyin Karaca, Yusuf.
Yusuf kardeşim gelmiş. İyi akşamlar.
Yusuf kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kahraman Kanaat. <laughs> Bahadır. Buraya kim geçti? Bülent. Şöyle, merhaba kardeşim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Necdet abi bak burada e, kim var? Kuş benden Necati abi gelmiş bak. Maskeni indir abi bir çeker abi ha.
Abi herkes seni çok merak ediyordu.
Ha.
Bu kuş bende, kuş bende Necati kim diyorlar.
Buyur canım. Abi burada ben var ya tek burada arkadaşların hepsini seviyorum.
Var mı? Ondan sonra Var mı?
Var. Bende var. Burada arkadaşların hepsini de tek tek saygı duyuyorum da seviyorum da benim tek rakibim kahraman kanat.
Ha.
Başka yok.
Sen onu niye rakip alıyorsun?
Abi niye bile rakibim bile değil de.
Rakibin bile değil.
Rakibim bile değil de.
Hiçbir bok yok.
Küfür yok. Küfür yok.
Ha bok sana.
Olsun küfür yok.
Ya ayıp ayıp oğlum ayıp. Şöyle konuşulur mu hiç ya?
Küfür yok.
Canlı yayındayız.
Tuncay abiden alıyorsun ona 15 liraya. Şuradan alıyorsun.
Yok ben vermem ben vermem ben vermem.
Halden aldın 15 liraya. O 15 liraya aldığı kupa kuşları uçuruyor millete. Söylesene.
Öyle kardeş.
Niye söylemiyorsun? Kardeş bana renk versin onu uçuracağım. De, bak bana desin ki ben gökü seviyorum gök uçuruyorum.
Tamam o konulara ayrı gireceğiz.
Bozu seviyorum bozu.
Adamsın abla.
Vallahi bak.
Ben seni tam destek.
Kuş var mı sende?
Var abi en
Bak.
Öyle demeyeceğim var mı?
kral bende.
Bende kuş var diyor, bir yanar döner dişi ver diyor.
Ağzına kadar abi.
Nasıl olacak?
Evet verecek. Verecek abi.
Bak bak.
Var mı da verecek mi?
Var o. He.
Canlı mı yoksa bant mı?
Can, canlı şey yapıyor da video çekiyor da.
O kılavuz değil mi? Kılavuzu karga olanın
Şimdi atmıyor.
Onu geçeceksin sen. Adam gibi adam neye kral? Adam açık yayın yapıyor işte.
sensin lan kılavuz sensin adamı yakacaksın adam.
Aa şeyin de bitiyor.
Niye yakayım adamı? Adam dört, on
Şarjım da bitiyor.
Hallederiz.
numara
Hadi
Sensin kılavuz.
adam.
kısaca dolan.
Hallederiz.
Lan sensin.
Hallederiz.
Şeye ayrı gireceğiz.
Adam bak tabi ben
Gel.
Lan
Abi şimdi bak.
abi senin için
Hüseyin'le senin
Kahraman kanatta kaç cins kuş, çeşit kuş var?
ha?
Bir kişinin kuşu var hep kendi kuşu.
Bir çeşit bir çeşit
Bende kimin kuşu var? Kahraman kanatın kuşu var.
var.
Necati Kopar'ın kuşu var.
Evet.
Hurdacının kuşu var.
Var.
Burada gitti.
On, ya kimin kuşu yok ki onu
Senin
Bende de var.
söyle bana.
herkesin var. Her, herkesin var.
Kimin kuşu yok?
Bunda ne?
Herkesin kuşu. Ya ben bir kişi çıkacak Ankara'yla baş edecek.
Halden aldığı kuşlar var.
Öyle bir şey yok.
He, he. Niye yok lan?
Bana Avrupa'dan, Kayseri'den.
Yarın uçar. Yarın uçar sana.
Kime?
Sana.
Sana demiyorum kardeş kendi diyor sen.
Sen niye kendin almıyorsun?
Sen ne zıplayıp
He?
Sen niye kendin almıyorsun?
duruyorsun ya? Sen niye zıplıyorsun ya? Ben
Ortağız
Sende bir problemimiz
sana
kardeş bak biz üç ortağız.
yok.
Sana uçar ya.
Üç orada kim?
Kopar, kahraman kanat.
Benim kuşların hepsi koparın. Onun kuşların hepsi benim. Nasıl olacak?
O zaman seni de mi alacağız ortaklar?
Kahramanın benim de var. Benim de var
Abi o zaman ben de ortağım. Za- Bunun da kuşu var bende.
O zaman ortağız.
Ha, o zaman ortağız.
Yapacak bir şey yok.
O zaman yorum yok.
Gençler şimdi kimde kuş varsa ben onu bunu bilmiyorum kardeş.
Neyse. Kupaya yazılacak göreceğiz.
Kim ha yazdıracağız, uçuracağız, puanlayacağız.
Şubat'ın 15'inde göreceğiz. Ben de puanlayacağım.
Ha ondan sonra bakacağız kuş kimde.
Abi.
Biz biz puanlayacağız. Biz keyfimize bakacağız.
Tabii. Aynen öyle. Şimdi
Ben sırf bastım
Benden özür.
ha, işin tatlı
kuş bulamadım ha. Uçan kuşum yok. Kuş izlemek için
Mirza.
aynen aynen.
kupa düzenliyorum.
Biz şimdi tatlı.
Atışmaların içindeyiz.
Benden özür dilesin bir çift kuş vereyim beslesin.
Yarın kim uçurursa onun şey yapacağız.
Özür dilesin benden.
Adam yakacağım var ya.
He, özür dilesin benden.
Akif abicim çok değerli abim.
Tamam abi yani ben sağ ol öz- teşekkür ederim kardeşim.
Geçen hafta ne oldu?
Allah razı olsun.
Bununla barışacağım dedi.
Biz dediğim gibi kimde olup olması önemli değil.
Necati şeyle kahramanla barışacağım dedi.
Kapıda kimin uçuyorsa gideceğiz bakacağız kararımızı vereceğiz.
Ama bana diyecek ki dedi benden kuş istemezsen barışırım diyecek.
Ondan sonra kuş ondaymış diyeceğiz tamam mı?
<laughs> Aynen öyle abi.
Dedi ki seninle barış ilan ediyorum dedi.
Şimdi tatlı atışmaların içinde mecburen
Bir şartım var kuş istemeyeceksin.
Aynen öyle. Şu anda zaten tatlı atışmaları yapıyoruz.
Aynen tabii.
Zaten koparda hiçbir şey yok.
Tabii.
Uçurmuyor.
Tabii ben uçurmuyorum.
Sen uçuramıyor. Ayhan kardeşimiz kahramanın has ortağı zaten. Onu es geçelim.
O da uçuramıyor.
Akif
Ben bu sene hakemim abi mecbur uçurmayacağım yani.
e, sen de uçurmuyorsun.
E, aynen.
Sen de geç.
Aynen abi.
Zaten kardeşimiz
Ben kuş uçurmuyorum ama sırf bu güzel ortam için burada bulundum abi.
adamsın. Teşekkür ederim. Her türlü destekçimiz.
Seninle bir
Tabii.
İlla kuşçu olacak
hemşerin olarak.
Canımsın.
hali yok ki.
Uçura gerek yok. Bu karası, burası şey dost meclisi. Herkes gelebilir.
Tamam o da diyor benim burada.
Ben de bu yüzden buradayım zaten abi.
Herkes. İtçi de gelir, kuşçu da gelir, kuşçu da gelir. Herkes gelir. Gel. Ham seni tanıyan.
Aynı. İsmim Hakan. Biz de aynı şekilde arkadaş gibi. Biz de besleyiciyiz.
Çok iyi.
Ama bu sene inşallah biz de katılacağız.
İnşallah inşallah. Sağ olasın. Kardeşimiz üşüdün galiba sen. Bu tam burçu gibi oturuyor bak. Tam gizli silah.
Hiç destek vermiyor.
Kime?
Yok ben öyle uçurmuyorum.
Şurada tabii konuşur.
Sen tanıyalım mı bir?
Ben Aydın abi.
Ya şimdi canlı da fazla şey yapmak istemiyorum.
Ay
Aydın Demirci.
Bu ne?
Aydın Demirci. Ha, nerede besliyorsun?
Abi.
Asköy'de besliyorum ben.
Hasköy'de besliyorsun.
Abi canlı
Maşallah. Aydın hoş geldin sen de. Kardeşim. Yok. Video çekip ben yatacağım. YouTube atacağım. Tuncay abi. Sen ne diyorsun bu?
Vallahi Necati abi tek geçiyor.
Ben de tek geçiyorum sıkıntı yok.
Ka kahraman Ütes.
Yutarım abi.
Kahraman Kahraman Ütes.
Havada, karada yutarım adamı. Yerim yerim.
Üter bence de üter.
Ben, ben öyle diyorum.
Abi bir eski topraklardan değerli bir abimiz.
Zeki abi.
Hoş geldin Zeki abimiz gelmiş.
Zeki abi. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Abi seni de kısaca tanıyalım.
Valla adım Zeki Keleş. Yani kendimize göre bir kuş besliyor.
Çok keleşsin zaten abi. Çok yakışıklısın. Keleşlere yakışıklı keleşlerler ya.
Necati, Necati'ni kardeşimi destekliyorum. Ne diyeyim?
Oo, seni kimse geçemez Necati abi.
Evet.
Murat abi. Heh.
Selamünaleyküm. Ben Ankara Akyurt'tan Murat Nalman.
Oo ne yapıyorsun?
Biz de bu oluşumun içinde varız inşallah.
Muhammed ne yaptın Muhammed?
Allah razı olsun. Hoş geldiniz abi. Sağ olasın. Necati abi kuş
Gel
Buyur canım.
sen de biliyorum ben abi.
bir gün çek gel Muhammed gel.
Evet canım.
Kahramana hiç geri vites yok.
Abi şş, yemeklerini yiyor mu kahramanın?
Geçen hafta da sordum. Kenan abim ne yapıyor?
He?
Kenan abim ne yapıyor?
İddiaya yiyor.
Bir adamı niye alıp gelmiyor?
Daha ne konuşuyor?
Hiç geri.
Adam müsait olmuyor ki işte.
Ya abi boş ver ya.
Gel la gel bir akşam gelirken getirdim.
Takma bile. Takma.
Haftaya cuma getir.
Buradaki Kenan
Hadi selamlar.
Haftaya cuma.
kardeşimiz en büyük
Selamlar arkadaşlar.
Haftaya cuma.
destekçim. Allah razı olsun. Ne kadar tepki alsa da kameralar niye konuşuyorsun falan filan sen konuş anasını satayım.
Kimseden çekingeniz de yok, şeyimiz de yok anladın mı? Herkes işine, herkes yoluna baksın bu saatten sonra.
Bizim bizim kıblemiz de belli.
Bizim safımız yerimiz belli abicim. Hiç. Aynen öyle yani.
Allah razı olsun. Ya yok bunlar mecazı anlamda.
Ağzını aç. Ağzını aç aç mısın? Hadi görüşürüz. İşim var işim işim.
Abi Erhan'ım hoş geldin.
Dayı buyur hediyeni getirdik sana.
Vay. Hediyemiz de geldi. Allah razı olsun. Çok güzel. Erhan Usu yeğenim hediyemizi getirdi. Çok çok teşekkür ediyorum. Yeğenim gelsene bir öpeyim.
Ne demek dayı?
Sağ olasın. Onu artık şu televizyonun üstüne takarız.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Cümleten.
Seni tanıyalım.
Nasılsın abi?
Elektrikçi Erdoğan'ın e, müriti.
Yok elektrik değil abi. Mürit mürit, mürit falan geçelim abi. Mürit falan değiliz.
Bitti mi artık?
Yok bitti de değil ya. Normalde abimiz, hepimizin abisi abi sıkıntı değil.
O ayrı. Hepimizin abisi. He, tamam.
Biz buraya öylesine sizin sevdiğimden dolayı geliyoruz.
Ya o ayrı bir konu ya.
Kendimiz, kendimize, kendimize has, kendimize has olarak geliyoruz.
Şimdi öyle değil ya. Şimdi el- elektrik Erdoğan abim de gelecek. O, biz onun yanına gideceğiz.
Kendimiz, o da gelecek, o da gelecek, hepimiz geleceğiz.
Ha, o bizim abimiz.
Burayı, orası öyle.
Onda hiç sıkıntı yok.
Hayırlısı.
Ama onun kuşlarını uçuruyoruz.
İnşallah.
Onun müritiyiz.
Ya hepimizin, herkes herkesin kuşunu uçuruyor. Ama ben kendi kuşumuzu uçuruyoruz o yüzden. Sırf onun değil.
Allah Allah sen
Sırf herkesin onun değil yani kendi kuşumuzu uçuruyoruz.
Ha, arkadaş şeyden ayrılmış ya öyle konuşuyor.
Yok ondan değil, ondan değil.
Tamam söyleyeceğim seni.
Yok söylemeye gerek yok. Ayrılma falan yok.
Yusuf. Kardeşim hoş geldin.
Abi seni görmeye geldik. Hep a- abilerin hepsini görmeye geldim.
Evet.
He- hediyemizle beraber geldik abi.
İyi yapmışsın hoş geldin. Allah razı olsun.
Senden de razı olsun abi.
Evet zaten onun ayrı videosunu yapacağım.
Tamam abi.
Desteğinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
İnşallah abi teşekkür ederiz abi.
Hüseyin kardeşe direkt geçelim. Yine de yine de her zaman buradasın.
Direkt geçelim. Ben her zaman buradayım.
Sen benim or- has ortağımsın.
Hayırlı akşamlar.
O, o koltuk senin benden sonra. Kahraman kahraman kardeşim. Bir şey diyor mu?
Abi hoş geldik, sefa geldik.
He. Niye geç geldin?
Abi işten ancak çıktık. Bir saatte yol sürdü.
Abi yol uzak mı diyorsun? Vay ya vay.
Yapacak bir şey yok yani.
Şöyle bir de dolanalım. Sebahattin abi tanıdık, Mustafa abi tanıdık, Kurt- Aa, Arap Tuncay abim zaten dünya tanıyor artık. Fenomenimiz. Yaşar'ı tanıdık, Samet'i tanıdık. E, Kenan'ı tanıyoruz. Bahadır zaten tanıyoruz. Mete abimiz burada tanıyoruz. Başka kim var ya?
Canlıda mısın abi?
Yok. Canlı atacağım ama şimdi ilerleyen dakikalarda. Şöyle bir. Abi bak doldu taştı maşallah. Buralar almıyor. Şöyle. Şuralara bak. Doğru. Maşallah maşallah. Maşallah. Herhal. Kardeşim benim hoş geldin. Mutfağa getirmeyeyim mi? Tamam getirmeyeyim. Şöyle bir dolandırayım ya. Bu mutfak da dolu. Herkes yemek yiyor. Yemek yiyor. Maşallah maşallah. Maşallah.
Necdet abimizin çayı da içilir, yemeği de yenir.
Gerçekten mi?
Gerçekten abi.
İyi hadi bakalım. Ha buraya gelip bir çay içip.
Otu abi testini verdin mi?
Verdim. Tesbih verdim. Serhat'cığım sen benim sağ kolumsun.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Tek geçelim seni. Canımsın.
Ben de tek geçerim Serhat'ı.
Allah işini gücünü rast getirsin abi.
Mehmet saati getirmem şuna yok. Kardeşim seni tanıyalım ya. Seni hiç tanımadık.
Ben Semih abi, Yusuf'un arkadaşıyım.
Yusuf'un arkadaşısın. Ha tamam. Ha, beraber geldin zaten gördüm. Beraber tamam. Mehmet de benim kardeşim. Ben bizim kuşlarımız uçuruyor. Beraber uçuyoruz artık. Birimiz hepimiz hepimiz birimiz için zaten. Başka da başka da kim var? Kimse de kalmadı.
Kardeş şu içeriye bir geç.
Geç.
Şimdi şu kuş bende Necati'nin parası var ya onu sana vereceğim.
Tamam geç abi. Geç.
Caminin önünde toplamış herhalde.
Tamam.
Bir de
Lan şey nerede?
Şöyle.
Ortağımı çağır benim.
Canlıda mısın hala sen?
Yok video çekiyorum abi canlı değil.
He, tamam.
Videoyu sonradan atacağım.
He, tamam anladım.
O şimdi canlı çekemiyoruz.
İyi bakalım.
Ondan sonra şimdi çekip sonradan atacağız.
Tamam he sonra at şimdi şey olmaz.
Sonra atacağız. Ee, içeriye geçti Kahraman Kanaat kardeşimiz. Bir geçelim bakalım ne diyecek. Bir şey söyleyecek herhalde.
Ha şey yapıyor. Sana saldırıya geçecek.
Seni mi sana, sana kızdıracak herhalde.
Bana mı saldıracak?
Hiç.
Sana saldırıya geçecek herhalde.
Sa- hiç.
Abi geri vites yok bende.
Ha.
Bak bırak şimdi bu kuzusuna buzusuna diyor ya.
Dur abi. Beni niye çağırdın şimdi?
Boğasına girelim ya.
Otur kardeş.
Bir dakika kardeş şöyle otur.
Kardeş e,
Bak şimdi bak para para.
Vay kardeş hoş geldin.
Tamam.
e, Necati Bey'in kupa parasını takdim ediyorum abi.
Neyi?
Bak ya Allah Allah.
Necati Bey'in kupa parasını.
Necati Bey'in kupa bak. Abi he tamam.
Kuş bende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Para olsun da demir para olsun.
La getir onu tüm, tümleyeyim lan ayıp oğlum o ne lan?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
Oğlum para olsun da demir para olsun. Lan bahçeye git.
Ana bak bu seni rencide etmeye
17, 18, 19, 20,
Evet
çalışıyor bak. Bak
21,
rencide etmeye çalışıyor.
görüyorsun değil mi?
Evet.
22, 23, 24, 25.
Koskoca yani
Allah bin ben bereket versin.
Kardeş bunu bunu Cemre Parkı'nın orada bu Cemre Parkı'nın
Paranın küçüğü büyüğü olmaz. Bu bize koz olarak kullanamazsın. Tamam.
Bana geldi kuzuya
Ver.
orada şeyde
Tamam.
çektim bunu verdi.
duruyormuş.
Bunu bunu düğünlere gittiğimiz zaman
Trafik lambasının oradan toplamış.
abi koskocaman
düğünlere gittiğimiz zaman
Bak
Kardeş bak ben verdim.
Çetinkaya galeriyi buna rencide ediyor görüyorsun değil mi?
abi para
Evet.
Yani
para para
Abi ayıp senin yaptığın.
ayıp ayıp.
paranın küçüğü büyüğü olmaz. Allah razı olsun.
Ayıp ayıp.
Abi paranın küçüğü.
Abi.
Kesene bereket abi.
Abi bana versinler de demir para versinler.
Kardeş tamam şimdi
Demir para versinler.
Evet.
dayı şimdi yazdık ama kuş uçabilecek mi?
Allah razı olsun.
Uçuracağım abi var. Ben onunla var ya.
Ne var sende?
O kuzusuna diyor ya. Ben onunla boğasına giriyorum.
Abi arkadaş galerici bir arkadaşımız.
Abi boğasına giriyorum onunla.
Tamam mı? Yani hiç sıkıntı yok.
Helal olsun.
Boz.
Boğasına giriyorum onunla.
Heh.
Necati abiye tam destek.
Gel.
Evet boğasına.
Yarın gel.
Boğasını.
Kuzu değil. Bu kadar kişi kuzuyla iki tane adam yer kuzuyu.
Yarın gel. Yarın gel. Bir dakika şş.
Tamam yarın ben uçuruyorum kuşu.
Necat dayı.
Yarın değil diyor. Bir ay sonra, bir ay sonra.
Yarın gel ya. Yarın gel yarın.
Ben açık konuşurum. Bir ay sonra bul.
Şey yok mu yasak size? Benim yok abi.
Yarın gel.
He?
Yarın gel.
Yarın ben uçuruyorum kuşu kardeş.
Yarın biliyorum. Yarın bir tane Tamam.
Ya sana ne sıvısı? Sen gel.
Arkadaşlar burada bir de reklam yapalım. Ee, Necdet Yıldırım YouTube'una abone oldunuz mu?
Abi.
Ayrıca Kral, Kral Kuşçu TV Zafer kardeşimize de destek için.
Olmayan varsa olsun.
O bizim en büyük destekçimiz.
Ya burada biraz sahibim de yaparlar.
Kral Kuşçu Kral Kuşçu TV'ye abone olalım.
Senin isim neydi?
Bak arkadaşlar
Sahibim.
Yok yok.
Kral Kuşçu TV'ye herkes abone oldu mu?
Ha, bir ara
Dayı abone misin sen?
sendeydi değil mi?
Lütfen abone olalım.
Gömüler sendeydi.
Kral Kuşçu TV bizim en büyük destekçimiz olacak.
Ya ben tanımıyorum arkadaş da bir telefoncu arkadaşımla orada falan diyor bahsediyor.
Onun için
Face şey istiyor ya neydi bu? Bir şeyler istiyor. Ona girmeye gerek yok.
onları hallederiz abi. Direktmen abone oluyorsunuz. Kral Kuşçu TV'ye Zafer kardeşimize abone olalım.
Ayhan Çolak ortak benim biliyorsun değil mi sen?
Biliyorum ortağa yazdım zaten.
Ha ortağı diyor ha tamam öyle yaz.
Orada. Kral Kuşçu TV'ye abone misin?
Biz ilk, ilk, ilk olanlardan biri benim.
İlk ha, ben yaptım zaten. Ben yaptım biliyorum. Sen de ben yaptın.
Lan sen vardın bunda yoksun.
Kral
Sen nasıl
Bir ay
Kral Kuşçu TV'ye abone oluyoruz.
yoksun?
bir ay oldu ben
Kral Kuşçu TV'ye abone.
Ben aboneyim. Ben aboneyim aboneyim.
Hah.
Aboneyiz zaten.
Aboneyiz.
Herkes bekliyor.
Abone bunlar.
Burada Kral Kuşçu TV'ye abone olmayan var mı? Abi ben bütün çevreme abone yapmışım zaten. Kral Kuşçu TV'ye destek amaçlı abone olalım arkadaşlar. O bizim en büyük destekçimiz, veli nimetimiz. Yani e, Zafer benim için gerçekten e, çok değerli bir arkadaşımız.
Abi şuradan hemen şöyle göstertelim istiyorsan.
Onun için abone olalım. Neyi?
Göstertelim istiyorsan. Bak hemen bir tane de şahit.
He hemen şahit. Mete abim de abone.
Bir de açıyormuşum abone değilmişim. Kardeşim birazdan alacağım hemen.
Hemen bakalım abi abone mi değil mi?
Samet Yıldırım'a suçüstü yaptık. Evet, canlı yayındayız.
En üstte, en üstte, en üstte.
Şimdi çıktı abi.
Şimdi çıktı. Abone oluyoruz.
Bakın kardeşim.
Abone olundu. Yani lafta değil.
Abone olun. Lafta değil sözde.
Aynen öyle. Yani burada kim varsa dost biz dost dediysek onu takip ediyoruz.
Aynen öyle. Kral Kuşçu TV'ye abone misin? Tamam abone. Arkadaşlar öncelikle Kral Kuşçu TV'ye abone olalım. Ondan sonra da Necdet Yıldırım'a abone olalım. Hayat paylaş, paylaştıkça güzeldir. Paylaşalım. Şuraya da bakalım bir. Arkadaşlar Kral Kuşçu TV'ye abone misiniz?
Ben aboneyim abi.
Abone olmayan var. Hakkı hoş geldin. Ne var ne yok?
Her zaman da yorum yazarım kendisine. Zafer abiye.
Tamam. Kral Kuşçu TV'ye abone oluyorsunuz. Kral Kuşçu TV'ye herkes izleyici arkadaş, izleyen arkadaşlar da abone olsun.
Zafer abi ben sana hep yazıyorum zaten.
Lütfen Zafer'e abone olalım. Kral Kuşçu TV'ye abone olalım arkadaşlar. Bundan sonra video çekimlerimizde her şeyde Zafer Zafer'in Kral Kuşçu TV olarak onun videolarını çekeceğiz. Onun YouTube'unda yayınlanacak Allah izin verirse. Oradan da takip edebilirsiniz. Onun için Kral Kuşçu TV bizim için önemli. Video çekimlerimizi Zafer ayarlayacak oradan. Oradan hep o yayınlayacak. Bizim kupaya uçan kuşlarımızın videolarını Kral Kuşçu TV'den izleyeceğiz YouTube'dan. Yani Necdet Yıldırım ve Kral Kuşçu TV Zafer aynı.
Ya bura dar olmasa içeri kaynak iyi de bura dar işte getiremiyoruz.
Abi ne yapalım?
Tamam diyeydi.
Geçen hafta dikildim dedim. Hazırdı vardı.
Devam devam.
Allah.
Adamın elinde iki üç tane hazır vardı.
Ben gittim seyrettim. Canlıyı dedim ona göre.
Biz sezonu kapattık. Mart'ta gel.
Kardeş biz de sezonu kapattık.
Mart'ta ayrı.
Abi çekiyorum çekiyorum daha 14 dakika ya.
Şimdi abi bir arkadaşım bir on.